Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. Kendisi bir yazar. Ama önce başka bir şeylerden bahsetmek istiyorum size. Şimdi depremin üzerinden kaç gün geçtiğini konuşmayacağım sizle. Depremden sonra hafızanızda kalanları konuşacağım ya da soracağım. Ne kadar kaldı? Yani o sıcak günlerde hepimiz derinden etkilendik. Yüreğimiz yandı. Bir vücut olduk ve deprem bölgesine adeta aktık. Yardım elini uzattık. Peki aradan geçen zaman bu seçim hazırlıkları, işte Meral Akşener'in masayı dağıtması vesaire vesaire, işte Ümit Özdağ'ın çıkması, konuşması, oylarla ilgili konuşması, ne kadar zaman geçti bir düşünün. Siyasette ne kadar ilgileniyoruz? Seçim yaklaşıyor. Depremi unuttuk değil mi? İtiraf edin kendinize. Kurumlarımız unuttu mu? Önemli olan bu. Yani dönüşümle ilgili birçok olay olması lazım. Ve bu olayların da hayata geçirilmesi lazım. Özellikle İstanbul'da yaklaşıyor deniyor İstanbul depremi. Ne zaman olacağını bilemeyiz. Kaç şiddetinde olacağını da bilemeyiz. Ama sonuçta böyle bir gerçeklik var. BEDİA ÖCAL konuğum. Üşümekten utanıyorum diyor. Programa girmeden önce kendisine sordum. Üşümekten niye utanıyorsunuz diye. O babayı hani depremin simgesi haline gelen Mesut Hançer'i söyledi. Hani kızın elinden tutmuştu günlerce. O soğuğa rağmen, eksilerde olan o gece ayazına rağmen hayatını kaybeden kızının elini tutan babadan bahsediyorum. O babanın belki de bir lafı, serzenişi. Üşümekten utanıyorum. Sonra kendisine sordum. Dedi ki ben de üşümekten utanıyorum.
Bedia Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Üşümekten utanıyorsunuz.
Üşümekten hala utanıyorum, evet. Maalesef.
Anlatın bize.
Ben kendimden bahsetmek isterim önce.
Lütfen.
Niğde Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum. Bankacılıktan gelmeyim. İlk kitabım Beni Bir Kendinden Koruyamadın isimli kitabım. Daha sonrasında Üşümekten Utanıyorum adlı ikinci kitabım yeni çıktı. Yeni yayınlandı. Buradan selamlarımı iletiyorum Mustafa Bey'e. Teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Yayın evim çok ilgiliydi bu konuda. Ben yılın fotoğrafı Adem Altan Bey'in çektiği yılın fotoğrafı.
Ajans France'in muhabiri galiba.
Evet, evet öyle.
Sanıyorum.
Çok büyük bir üstad bence.
Evet, AFP muhabiri Adem Altan.
Evet, yılın fotoğrafı dedim çünkü acının fotoğrafı. Elle tutulur bir hale getirdi acıyı. Acı aslında duyu organıyla tespit edilebilecek bir nesne değildir. Ama bir fotoğraf karesiyle, Adem Altan'ın çektiği bir fotoğraf karesiyle yaşanılır hale, acının hissedilir hale geldiğini göstermiştir bize. Vedat Kıyat da resim olarak çizdi bize bunu, kara kalem olarak. Hepsine saygılarımı iletiyorum buradan. Ben aileyle görüşüyorum hala. Adem Bey'le görüştükten sonra, izinler alındıktan sonra Mesut Bey'e ulaştım. Mesut Bey tabii ailesinden 7 kişiyi kaybetmişti.
Evet.
En acısı da Irmak'ı. Yani evlerinin en küçük kızı olan Irmak'ı kaybetmesiydi.
Bakın şöyle bir şey diyor. Diyor ki elini bırakamadım. Kızım yatağında melek gibi uyuyordu. Annemi, kardeşlerimi, yeğenlerimi depremde kaybettim ama hiçbir şey öz çocuğumu gömmekle kıyaslanamaz. Bu acı tarif edilemez diyor.
Evet, yani Mesut abi öyle anlatıyor. Bir de Gülseren Hanım'ı dinlemek lazım.
Anneyi.
Anneyi dinlemek lazım ki anne sinir krizi geçirerek sabahları uyanıyor. Ben onların evine gittiğimde psikolojilerinin tamamen yitik olduğunu gördüm ve şu anda ben de enkaz altındayım aslında. Hala biz atlatamadık. 99 depremini yaşamış biri olarak Orhan Gazi'nin yerlisiyim. Yalova'ya çok yakın olduğumuz için biz de yaşadık. Ben de 15 yaşındaydım o sırada. Bizler bu acıyı yaşadık ama 10 katı fazlasını düşünüyorum şu anda. Gülseren Hanım bana diz çöküp jandarmalara, komutanlara yalvardığını anlatıyor. Çocuğumu bir kere gösterin, başka yoldan götürmeyin. Ben göreyim evladımı demişler. Irmak'ı anlattıklarında Irmak'ın yüzünün çok güzel olduğunu, hiçbir yerinde darbe olmadığını, melek gibi uyuyarak öldüğünden bahsettiler. Ben oraya gittiğimde bir daha yıkım yaşadım. Çünkü aile çok zor durumda.
İyi ki yazmışım. Buradan değerli, kıymetli sanatçı arkadaşımız var Ebru Hanım. Ev almış onlara, iş imkanı sunmuş.
Evet, Ankara'da ev aldı. Çünkü aile Ankara'da oturmak istemiş.
Ankara'da olmak istemiş, evet. Yani ama şu anda öyle olmak zorunda. Yani aslında onlar yine dönecekler yapılar bittikten sonra Savaş Bey. Çünkü evlatlarını görmek istiyorlar.
Tabii, tabii.
Mezar, ben diyor Gülseren Hanım, ben mezar başında yatabilirim diyor. Mezar başında kalabilirim diyor. Çünkü evlat acısı hiçbir şeye benzemez. Ve evladın öldüğü zaman o anneye sadece başsağlığı dileyebiliyorsun ki öksüz yetim olmuyor onun adı. Ama anneniz babanız öldüğünde öksüz yetim oluyorsunuz. Böyle bir acı Allah kimsenin başına vermesin. Bütün ülkemin, milletimin, devletimin başı sağ olsun.
Amin. İnşallah. Peki, şimdi ilk kitabınızı okumadım, bilmiyorum. Ama ikinci kitabınıza şöyle bir baktım. Biraz da internette araştırdım. Yani nedir, ne değildir diye. İkisi de roman. Ama birinin hikayesini anlatıyor. Birilerinin hikayesini anlatıyor. Bize o hikayeyi anlatın.
Tabii. Şimdi ben ilişki ve evlilik danışmanıyım. Kendimden bahsetmem gerekirse Savaş Bey şöyle anlatayım. Şimdi ben zor bir süreçten geçtim. 10 yıl kadar bankacılık yaptıktan sonra babam bir günde beyin felci oldu. Kıbrıs Gazi kızıyım ben. Dünyaya sığmayan acıları vardı babamın. Çok genç yaşta askerden geldikten sonra babasını kaybetmiş. Daha sonrasında çok genç yaşta 86 senesinde amcamı kaybetmiş. Yani böyle acılardan gelip ve savaş psikolojisiyle bugünlere geldiği için biz ilk kitabımızda Mert ve Zeynep'ten bahsettik.
Evet.
Mert'le Zeynep'in bir trajik bir aşk hikayesiydi kitabımız. Ama orada gerçek taraf babamın hastalığıydı. Ben bağdaştırdım konuyu. 2016 yılından beri yazıyordum eserimi. 2019 yılında çıkarma fırsatı buldum.
Bir şey soracağım. Mert ve Zeynep kimdir, nedir? Bu umutsuz bir aşk mıdır? Yoksa trajik bir aşk mıdır?
Mert ve Zeynep trajik bir aşktır. Yani kavuşamama vardır. Zeynep'in tamamen
Leyla ile Mecnun gibi filan gibi bir hikaye.
Nino'yla Ali karakterini düşünün. Zaten kitabımın kapak resmi de odur. Yayın evim ona karar verdi çünkü. Onlar savaş zamanı kavuşamamışlardır. Trajik bir aşk hikayesidir. Zeynep'le Mert'in ayrılığı da bence kadersel bir ayrılıktır bana sorarsanız. Ama zor bir hikayedir çünkü Mert kendi kişiliğini bulamamış ve ortadan kaybolmuştur. Zeynep'i senelerce bekletmiştir.
Burada 7 seneden bahsediyor.
Beklemek 8 harf 7 yıl olmuştur.
Burada editörümün yazdığı bir yazıdır bu da. Çünkü hikayeden çok etkilenmişti editörüm. Özge Hanım'a buradan selamlarımı iletiyorum. İkinci kitapta da babamdan yine bahsediyorum. O doğrudur. Burada ikinci kitapta da en gerçek tarafı depremdir. Yani konu budur. Ama ilkinde dediğim gibi Mert'le Zeynep'i anlattığı için herkes sonunu merak ettiği için ben ikinci kitabımı zaten yazıyordum. Ama Zeynep'in başına gelen olaylarda deprem vardı, babasının hikayesi vardı. Bunları da yazmam gerekiyordu ve yazdım.
Mert'e ne oldu, Zeynep'e ne oldu?
Mert'le Zeynep kavuşamadı. Mert evlendi. Zeynep hesaplaştı mı? Yüzleşti. Sorulan cevapları alabildi mi? Tam alamasa da ikna oldu.
Peki siz mesela evlilik danışmanısınız ve ilişki ve evlilik danışmanısınız. Yazarınızı bir kenara koyuyorum.
Evet.
Buradan besleniyor musunuz? Konu ve duygu olarak.
Ben yazmaya başladığımda bu mesleği yapmıyordum. Ama yazdıktan sonra bu eğitimleri almaya karar verdim. Kendimdeki eksiklikleri tamamlamak için. Ve tamamladım. Tamamladığımı düşünüyorum. Buradan İlker Küçük hocama teşekkürlerimi iletiyorum. Çok şey öğrendim kendisine. Olmaya çalışıyoruz. Hala olmadık. Olmaya çalışıyoruz. Ben duygularımı iyi yansıttığımı düşünüyorum. Çünkü iyi bir gözlemciyim. Ve eğitimlerle de bunu pekiştirdim.
Peki mesela danışanlarınızda bu kitapta yazdığınız karakterlerin izlerini görüyor musunuz? Ya da benzer olayları görüyor musunuz?
Hayatları görüyorum ben Savaş Bey. Aynı hayatlar, bariz hayatlar ama ilk hikayede Mert'le Zeynep'in hikayesinde zor bir hikayeyi anlattığı için benzerini görebilirim. Aynısını birebir göremem. O çok zor bir yer.
Yok, aynısı derken benzerini diyorum zaten.
Benzerini görebilirim. Benzerini görüyorum tabii ki. Çünkü ilişki ve evlilik danışmanlığı yaptığım takdirde şu an 3. kitabım yine onun üzerine olacak. Onları dinlediğim takdirde, çok etkilendiğim konular oluyor. Bunları yansıtacağım 3. kitabımda. İlkinde de yansıttığımı düşünüyorum çünkü devamında eğitim alıyordum. Şu an mindfulness eğitimi alıyorum. Bilinçli farkındalık eğitimi alıyorum. Çünkü daha yeterli olabilmek için.
Üçüncü kitap ne olacak?
İlişki ve evlilik üzerine olacak.
İçinde Mesut Hançer olacak mı?
Olmayacak.
Olmayacak.
Olmayacak. Tamamen ilişkileri anlatacağım. Dinlediğim ilişkileri, yurt içi ve yurt dışı seanslar alıyorum çünkü. Çok zor hikayeler dinliyorum. Çok acı hikayeler, karakterler.
Peki şimdi bazen çözümsüz oluyor, bazen de çaresiz kalıyorsunuz. İlişkilere baktığınız zaman.
Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Çaresiz kaldığım noktada kendimle pekiştirmeye çalışıyorum. Hayat tecrübelerimden yararlanmaya çalışıyorum. Kendimi tedavi ediyor muyum? Kendimi de ediyorum. Yani kendimde eksik olan noktaları bulduğumda, daha naif bir şekilde anlamaya çalıştığımda karşı tarafı, Bazen anlayamadığım da oluyor. Kendim de yetersiz oluyorum yani.
Şimdi bakın, gazetecilerin şöyle bir özelliği vardır. Duyguları nasırlaşır bir dönem sonra. Çünkü yani eğer polis istihbarat muhabiriyseniz olaylara gide gele, gide gele, savaş muhabiriyseniz sahada gördüklerinizde bir süre sonra duygularınız nasırlaşmaya başlar.
Evet.
Yani diğer insanlardan, tabii ki insansınız da diğer insanlardan daha az etkilenirsiniz. Mesela pek çok gazeteci, İsmail Saymaz da bir ara açıkladı. Dedi ki ben dedi bir sürü yere gittim ama bu depremde gördüğüm dedi insan manzaraları ya da olayı dedi hafızamdan atamıyorum dedi.
Bana da öyle şeyler anlatıldı.
Şimdi siz mesela ilişkileri görüyorsunuz. İlişkiler içinde çeşit çeşit olanları var.
Evet.
Darp görenler var, şiddet görenler var ve başka türlü ilişkiler var, ihanetler vesaire vesaire. Ruhunuz kirlenmiyor mu? Ya da
Ruhum acıyor.
ne yapıyorsunuz? Yani bir zırh mı koyuyorsun ön tarafa?
Zırh, yani ben naif bir şekilde anlamaya çalışıyorum. İki tarafa da aslında empati yapmaya çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum iki tarafı da. Eğer karşılıklı çiftler geldiyse, tek taraf geldiyse tek tarafa diyorum ki sen onun yerinde olsan ne yapardın? O bu durumu bilmiyor. Mesela güven sorunuyla daha çok karşılaşıyorum. Sana yapılan bu şey, bu haksızlık farklı boyutlarda karşına çıktığı zaman ne yaparsın diye düşünmesini sağlıyorum.
Çoğu zaman haksızlık mı?
Haksızlık, ihanet, güvensizlik, sadakatsizlik, yalan.
Hepsi bir arada.
Çok.
Dallas gibi yani.
Çok fazla. Yani o yüzden daha temkinli olmaya başladım ve insanları çok fazla sorgulamaya başladım kendi hayatımda. Çünkü çok fazla hayat dinliyorum.
Kendi hayat, kendi çevrenizdeki insanları da mı sorguluyorsunuz dolayısıyla?
Sorgulamam gerekiyor artık. Yani belli bir süreden sonra duyarsız kalamıyorsun. Kendi hayatını da pekiştiriyorsun çünkü. Çevremden dinlediğim şeyler var. Kendi yakın çevremden dinlediklerim var. Gazi ve şehit çocuklarına ücretsiz seanslar veriyorum. Onları da dinliyorum.
Peki mesela şimdi bazen şöyle hissediyor musunuz? Şimdi yaşınızı sormayacağım. Yaşınızı zaten biliyorum da. Mesela kendinizi böyle bir 10 sene daha yaşlı, daha olgun.
Daha olgun 26 yaşındayken hissediyordum. Yani şu an 40 yaşındayım. Daha olgun mu hissediyorum? Daha olgun olmaya çalışıyorum. Aslında hissetmiyorum. Yaş olarak gencim bence. Ama daha olgun hissediyorum. Ya öyle söyleyeyim ya. Şöyle söyleyebilirim. 50 yaşında mı hissediyorsunuz derseniz bedenen 50 hissetmiyorum. Ruhen belki 60 hissediyorum. Öyle diyebilirim.
Evet, benim sormak istediğim de zaten oydu.
Bu, evet.
Ama bu bir süre sonra yorgunluk vermez mi?
Ben yorgundum zaten hep. Ben yorgundum. 5 yıl beyin felci bir babaya baktım. O dönemde yitiktim, çok yitiktim. Yani enkazdım, ben de enkazdım. Sonra seanslarla kendimi açtım. Psikolog arkadaşlarımdan tedavi almak istediğimde yazarak atlatmamı istediler. Ben yazdım. Yazmak çok iyi bir terapidir.
Ama bu değerli bir şey.
Çok değerli, evet.
Yani babanıza bakmanız olması çok değerli bir şey.
Değer kat. Değerli.
Her evlat için, her ebeveyn için aynı şeyler söylenir mi bilmiyorum. Türkiye'de çok değişik örnekleri var.
Bir de Türkiye'de huzur evi olmayan yerlerle huzur evi olan yerler var. Biz başka programlarda bunu da konu aldık. Herkes ailesinin kıymetini bilmeli Savaş Bey. Aile bulunmayan şey.
Peki özel bir soru soracağım size.
Tabii.
Şimdi bir evlat babasını ya da annesini ya da çok yakınındaki birisini sadece artık yorulduğu için huzur evine göndermeli mi, götürmeli mi?
Götürmemeli. İlla bir alternatif olmalı.
Götürmeli.
Yani bakıcısı olabilir. İki tarafta çalışabilir. Eş çalışır, çocuklar çalışır. Herkes çalışabilir. Hayatta her şey mümkün. İnsan başına her şey gelir. Ben mesleğimi bıraktım. Böyle gerekiyordu.
Yani bankacıydınız, bankacılığı var.
Tabii bankacılığı bıraktım. Neden bıraktım? Çünkü babama yeterli olabilmem gerekiyordu. Belki bizde atılmaz, anne baba atılmaz, öyle söyleyeyim. Aslında böyle doğru söylemem gerekirse. Herkes benim gibi düşünmek zorunda da değil. Şimdi herkese de saygı duyuyoruz. Çok iş yükü ağır, anne 80 yaşında yalnız yaşıyor.
Yani mücbir sebepler değişebilir kişiden kişiye, aileden aileye.
Değişebiliyor ama yanına bir bakıcı olabilir, bir hizmetkarı olabilir. Eğer ekonomik durumu iyi değilse, ev hanımıysa kendi bakabilir. İlla ki bunun oluru vardır. Yani var, bir şekilde oluyor. Yeter ki yapmak isteyelim. Yapmak istediğiniz noktada insanın başaramayacağı hiçbir şey yok.
Bir de tersinden düşünün hadiseyi. Bir anne ya da baba. Hani tabii çocuk evlatlarını terk eden anne babaları da biliyoruz ama onlar genelin örneği değil. Engelli de olabilir, işte zihinsel özürlü de olabilir.
Evet.
Ya da zihinsel engelli diyelim, özürlü demeyelim, engelli diyelim. Anne baba o çocuğu ölene kadar, hayatı devam edene kadar bakar. Ama evlat annesi ve babası için aynı şeyi düşünür mü? İşte tartışılacak yer orası.
Şimdi şöyle anlatayım. Herkes aynı düzeyde, aynı seviyede hissedecek diye bir şey yok. Şimdi benim siz, nasıl diyeyim? Benim sizin gibi düşünmem, sizin benim gibi düşünmeniz mümkün değil. Yani bariz bizden örnek verirsek.
Evet.
Herkesin farklıdır düşünceleri. Ama engelli çocuklara geldiğimizde bir engelli çocuğun annesi evladından önce ölmek istemez.
Evet.
Hep derler ya, Allah sıralı ölüm versin diye. Bir de o da var.
Önce evladım ölsün der.
Evet.
Niye öyle der? Çünkü geride kaldığında ona bakacak kimse yoktur. Ve bu çok acıdır. Ben Engelliler Okulu'nda da çalıştım 5 yıl rehabilitasyon merkezinde. Konservatuar mezunuyum. Sayın Erdinç Çelikkol hocamı yeni kaybettim. Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Çok şey öğrendim. 14-15 yaşındaydım. Korist solist olarak çıkıyordum ama 40 yaşındaki insanlarla sahne alıyordum. Herkesten bir şey öğrendim.
Türk Sanat Müziği okuyordunuz.
Türk Sanat Müziği mezunuyum, evet.
Şimdi bakıyorum işte yazarlığınız var. İlişki ve evlilik danışmanlığınız var. Geçmişte bankacılık yapmışsınız ve okulundan mezunsunuz. Koristliğiniz de var.
Var.
Bundan sonraki şey, aşama nedir?
<laughs> Bilinç.
Bir mücadele mi var acaba?
Şöyle ayakta kalma mücadelesi her kadında olmalı.
Onu anlıyorum ama yani belki de sizin kendinizde bir mücadeleniz var. Yani
Yetiştirilme tarzı diyelim. 14 yaşında babam elimi tutup konservatuara götürdüğümde benden her eğitimi almamı istedi. O bana vasiyetiydi. Hep okumamı istedi.
donanımlı olmanızı isterim.
Onu istedi.
Evet.
Donanımlı olmamı istedi, her yöne eğilmemi istedi, güçlü olmamı istedi, ayaklarım üzerinde durmamı istedi. Bunun yanında da ona faydalı olmamı istedi tabii. Kendi için de bunu istedi bence. Ki çok doğru bir seçim.
Başka kardeşiniz var mı?
Var, ablam var ama herkesten aynı yeteneği bekleyemiyoruz.
Ablanız var.
Ablam da çok iyidir. Çok mükemmel bir insandır. Benimle eşdeğerdir. Ama herkesin yapabileceği şeyler ayrıdır.
Evet. Yani işte bir baba için zaten kız evlat da çok değerlidir, biliyor musunuz?
Çok önemlidir ama benim için babam,
Evet. Tabii ki erkek evlatı, benim mesela bir kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Yani ikisini birbirinden ayırır mıyım? Asla ayırmam. Ama kız evladın daha vefalı olduğuna inanırım ben.
Kız çocukları evet bence de daha vefalı. Ama erkek çocuklarında da yok mu? Benim dayım da çok güzel anneannemle ilgileniyor mesela.
Elbette var. Elbette var. Elbette var.
Annem çok güzel anneannemle ilgileniyor. 83 yaşında bir anneanneye sahibim, diyaliz hastası. Ailede ne görürseniz aslında onu yapıyorsunuz.
Yani ne görürseniz, sevgi de görürseniz sevgi yansıtıyorsunuz.
Ne alırsanız onu verirsiniz. Hayatta bir döngü var. Bunu da yaşıyorsunuz.
Size gelen danışanlarınız hayat hikayelerine giriyorsunuz herhalde.
Tabii tabii giriyorum.
Ne gözlemliyorsunuz o insanlarda? Yani sorunun aslında ilk başlangıç noktasında geçmiş mi var? Aileden çocukluğu var değil mi?
Çocukluğu var. Çocukluğuna iniyoruz tabii. Ben psikolog değilim. Yeterli olmadığım konuda psikologlara yönlendiriyorum ama ilişki danışmanıyım. Genelde bana ilişki sorunuyla geliyorlar.
Şimdi baktığımda neden beni sevmedi diyor mesela. Ben onun için her şeyi yaptım diyor. Ama elma sizi seviyorsa elmanın da sizi sevmesini beklemiyorsunuz. Böyle düşünün. Çok şey verdiğini ifade etmeye çalışıyor kendine. Yani ben verdim, hediye aldım, onu yaptım, doğum günü sürprizi yaptım, sevdim.
Karşılık bekliyor o zaman.
Karşılık bekliyor. Tabii ki karşılıksız hiçbir şey olmuyor bu hayatta ama fazlasını bekliyor. Onu söyleyebilirim. Fazlasını bekliyor, onu da alamıyor. Güven eksikliği var. Öncelikle sadakatsizlik var. Genelde bana gelen danışanlar güven sorunuyla geliyor. Onun nihayetinde o var.
Neyi değiştiriyorsunuz ya da neyi yönlendiriyorsunuz?
Neyi değiştiriyorum? İlişkilerinde düşünmelerine sevk ediyorum. Önce düşünüyorlar ki birbirlerine hak veriyorlar ve bir oluyorum.
Çok müdahil oluyor musunuz ilişkiye?
Olmak zorundayım. İlişki ve evlilik danışmanıyım. Ve birbirlerine ne kadar sevdiklerini söyleyip masadan kalktıkları oluyor. Çünkü düşünmelerini sağlıyorum.
O peki o yeterli ya da gerçek mi?
Bazı ilişkilerde gerçek, bazılarında değil. Her zaman ben de vakıf olamıyorum.
Yani taraflardan biri ya da ikisi birden mi rol yapıyorlar sizce?
Rol mü yapıyorlar?
Ya da günü kurtarıyorlar, o anı kurtarıyorlar.
Benim karşımda belki kurtarıyorlar.
Evet, aslında gerçek, kendi gerçeklerinde belki.
Kendi gerçekleri belki o değil. Ama o anda kurtarıyorlar. Yani 15 yıllık bir evlilik kurtuluyor mesela. 20 yıllık bir evlilik kurtuluyor.
Genelde kaç yıllık evli insanlar geliyor size? Başlangıçta mı yoksa ortada mı?
Uzun uzun yıllar geliyor.
Uzunlar geliyor. Oradaki ne var? Metal yorgunluğu var.
Metal yorgunluk var, geçmiş var.
Mental ya da mental yorgunluk diyelim.
Geçmiş var. Geçmişi sorguluyor. O bana geçmişte bunu yaptı diyor. Neden aldatıyorsun diyorum mesela.
Peki böyle bir hesaplaşma doğru bir şey mi? Geçmişte yaşanmış ve bitmiş ve de
Bazı
hafızaya atılmış bir şey. Bilinçaltından çıkartıp tekrar böyle ısıtıp yemek olarak önünde koyduğun zaman yemeği kimse yemez.
geçmiş ilişki geçmiş davranıştır. Doktor Jackson'ın bir lafı. Çok etkilenmiştim kitabından. Peynirimi kim kaptı düşünmeye sevk ediyor. Ama geçmişten kurtulamıyorsunuz bazı noktada. Onlar da mesela biten ilişkisini sorgulayanlar da var. Onun için de arayan var. Döner mi bana diye de <laughs> soran var. Mesela döner mi bana?
Dönen var mı?
Dönebilir mi? Var tabii, dönen de var. Dönen olmaz mı? Çok var. Dönen de var. Yani ikinciye evlenip ilk eşine dönen var mesela. Bu da var. Hayatta her şey mümkün. İnsan başına her şey gelir. İnsan olmuşuz.
Çok büyük bir laboratuvar aslında değil mi?
Döngü, yani laboratuvar, insanı algılamak zaten başlı başına zor. İnsanla uğraşmak da her işte zordur. Biz de zoru başarmaya çalışıyoruz.
Peki İnsanlar tatmin oluyorlar mı mesela? Sizin onlara müdahale etmenizle, yönlendirmenizle, sonuç ilişkisi açısından soruyorum.
Evet, zaman zaman
Çünkü insanoğlu biliyorsunuz şeydir, çok tatmin olmaz.
evet, yani olmadığı zamanlar oluyor tabii Savaş Bey. Ben olamadığım noktada psikolog arkadaşlarıma yönlendiriyorum. Dediğim gibi beni aşan noktalar da var. Yani tamamen yitik hayatlar. Psikolojide algılayamıyorum. Yani bazı şeyleri algılayamıyorum. Neden olmadı diye ısrarla sorduğunda senin acil psikoloğa ihtiyacın var. Bak bunu aşamıyoruz. 60 seansa çıktık. Normalde 6 seans veriyorum. 60 seansa çıktık diyorum. <laughs> Orada da yani mümkün olmuyor artık.
Bakın şu konuşmalardan size bir donanım daha çıkıyor.
Evet.
Farkında mısınız?
Evet.
Psikoloji okuyun.
Yani okuyabilirim. Şu anda aldığım eğitim bilinçli farkındalık eğitimi. Artık aldığım 6. eğitim. <laughs> Yani hani bunun daha üstüne de tabii ki çıkmak isterim. İnşallah onu da alabilirim.
Çünkü ben yani sizde o idealizmin farkına vardığım için söylüyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yani
Biz de sizi hep örnek aldık.
sağ olun, teşekkür ederim.
Çok severek izledik programlarınızı. Senelerdir ben çok istedim sizinle yayın yapmayı.
Hı hı.
Bugüne nasip oldu. Allah bana bunu nasip etti. Çok teşekkür ediyorum. Beni de yayında ağırladınız. Beni kırmadınız.
Peki tekrar kitaba dönelim. Üşümekten utanıyorum.
Evet.
Kaç bastınız bilmiyorum bunu.
1000 adet şu anda
1000 tane bastınız. İkinci baskı olacak.
olacaktır. Olacaktır.
Gelen tepkiler nedir? İnsanlar ne anlatıyorlar, ne hissediyorlar?
İnsanlar şu, İlkinde çok sordular.
Soruyorlar mı mesela? Sorguluyorlar muhtemelen.
İlkinde Mert'le Zeynep'in hikayesi nasıl bitecek? Yüzleşme yaşandı mı? O yüzden ilk sayfalarda yüzleşme var. Yüzleşme kısmında biz yazarken, yani ben yazarken ve editörüm yazarken Fatma Hanım'a buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok etkilenerek o da okuyup yazdı. Yani artık bir son olsun dedik ve öyle ilerledik. Daha sonrasında şimdi Zeynep'in başına gelen hikayelerde ve Mesut Bey'in başına gelen hikayelerde ben inanın çok akıcı yazdığıma inanıyorum. Ben bile ertesi sayfada ne yazdım diye merak ettim.
Peki bir hayal ürünü mü yoksa gerçekliği var mı?
Zeynep'le Mert hayal ürünü. Ama Mesut Bey ve Hüseyin Bey orada gerçek. Hüseyin Bey babam, Mesut Bey de başka bir babayı anlatıyor.
Gerçek.
Yani Mesut Bey bir baba, benim babam da çok acılı bir baba. O kardeşini, babasını kaybetmiş, Mesut Bey 7 kişiyi kaybetmiş. Neden üşümekten utanıyorum? Ben hala üşümekten utanıyorum. Yani orada enkaz altında kalan kişileri düşündükçe inanın 2 saniye üşüdüğümde kendimi sorguluyorum. Neden üşüyorum? Üşümemeliyim.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Gayet de güzel geçti. İnşallah yolu açık olur kitabın. Üçüncü kitabında.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Yayınınıza yer verdiniz. Business Channel Türkiye'de size de çok teşekkür ediyorum.
Peki. Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.